Evet, Avcılar Belediyesi bit pazarına geldik bugün, semt pazarına. Sizler için uygun malzemeler bakmayı düşünüyorum. Özellikle benim eksikliklerim kamp malzemeleri, çadır, ne bileyim ufak gaz ocağı gibi şeyler bakacağım. Elektronik olsun, diğer ürünler olsun. Onları da sizin için çekeceğim ara ara. Mesela bilgisayar ses sistemim istiyorum mesela bilgisayara. Soralım bakalım. Bu bilgisayara bağlanıyor musun?
Çok zor bağlaması ya.
He.
O yüzden beş lira veriyorum da.
Anladım. Böyle çeşit çeşit her şey var. Gördüğünüz gibi. Ara ara videolarda size paylaşacağım. Mesela burada ses sistemleri var.
Konkretno elli lirası var.
Gel dolaşalım. Ledler. Her şey var. Evet, videomuza devam ediyoruz. Gördüğünüz her şey var. Kurbanlık malzemeler, eğeler, ikinci el bütün ne varsa giyim, elektronik, mekanik her şey var. Fazla yüzlerini çekmek istemiyorum. Yanlış anlaşılmasın diye. Şu ana kadar biraz gezdik ama aradığımızı bulamadık.
Parçalar beş lira ya.
Parça beş lira diyor. Ne ararsan var. Ütüsünden tut her şey var. Ayakkabı, bakın beşik, tarihi dekoratif malzemeler. Çekmeye devam edeceğiz. Evet, çantacıya geldik. Bir tane şöyle plaj için, plajda kullanmaya bir çanta düşündük. Şu an şöyle geldi. Açık olarak şunları görsünler. Şöyle. beş, beş lira tanesi. Şöyle. beş lira. Vallahi hiçbir şey. Şantiye falan gittiğimde kullanırım diyorum. Çocuk elinde alacak mı almayacak mı bilmiyorum ama bakalım mı? Şunu bıraktı bak. Şu o değil miydi? Onu mu alayım?
Bak lacivertler sert abi.
Değil mi? Bu beyaz.
Bunlar yumuşak. Kahveler yumuşak.
Şu mu? Şu.
Çıkmadı mı abi?
Böyle bozuk vereceğim, kusura bakma.
Canın sağ olsun, sorun değil. iki, dört, beş. on lira alacağım. beş lira. yirmi lira verdim abi.
yirmi lira. Ben onu hazırlamıştım.
He tamam. Sıkıntı olmasın. Evet, gezmeye devam ediyoruz. bir liraya çoraplar, yüz liraya ayakkabılar, parçaya beş liraya olan elbiseler, her şey var. Kitaplar, şöyle. Hırdavat malzemeleri, parça. Parça beş lira. Bak tripşon garip. Makaslar. Aa, çıkartmalar. Ben istediğim gibi bir bilgisayara ses sistemi bulamadım. bir lira. Parça bir lira. Evet, çekmeye devam ediyoruz. Ayakkabılar, boyalar, sprey, yapıştırıcılar, hırdavat malzemeleri, deterjanlar, temizlik malzemeleri, her şey var. Kurban yakın olduğu için kurbanlık bıçaklar, ayakkabı yine. Sorsana bu ayakkabılar ne kadarmış?
Ne kadar bunlar?
elli beş liradan başlıyor.
elli beş elli liraya yaparız.
elli liraya son bıraktı. kırk altı numaran var mı?
Ee, kırk beş var bunun.
Yok.
Ya bu kırk altıdır, kalıplarımız büyüktür. Senin ayağına göre mi?
Bakalım. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Şu an için aradığım hiçbir şey bulamadım. Ne ses sistemi, ne bu kullanan nurgazlardan, ne bileyim şemsiye olsun, saat olsun, hiç bulamadım. Yok. Geziyoruz. Gezmeye devam ediyoruz. Powerbank da arıyorum, o da yok. Biraz pahalı yalnız pazar. Her gelip böyle kurcalamak lazım. Ne var ne yok bakmak lazım. Şarjım bitiyor. Navigasyonla geldik ya ondan. Aradığınız illaki vardır ama denk gelmesi lazım.
Şöyle. Bir tur daha dolaşacağım. Bakalım denk gelecek şeyler var mı? Her şey var. bir liradan başlıyor. Bedava bile veren var. Yani. Yeter ki diyaloğunuz iyi olsun. Mesela şu denizde kullanmaya mesela. Ne kadar ustam bu? Efendim? yüz. Yok. Çekmeye devam edeceğiz. Şu anda bir tane power bulduk.
Adam nereye gitti ya buradaki adam?
on bin dört yüzlük şöyle
Saati götürdü.
netleştirebilirsem. Sağ olsun usta güzelliğini yaptı. on yedi liraya verdi.
Saati aldı ya.
Çalışıyor.
Sen görmedin mi adamı?
Saati götürdü mü?
He.
Yapma lan.
Vallahi saati aldı ya.
Adam sana sana parayı soruyor. Sor hiç bakmıyorsun ya.
Gitti lan, saati götürdü lan.
Abi sen müşterine baksana ya.
Benle ilgileniyordu adam ya.
Abi yirmi lira bozuk, bozuk para sordu.
Tamam da saat nerede oğlum?
Şu değildi değil mi? Bu değil.
Hadi. Tüh be, saat gitti.
Tüh, aldı mı lan saati?
He gitti. <laughs> Tamam abi, çekebilirsin sen.
Yo çekiyorum da iyi olmadı ya.
Evet.
Ulan tam da
Tamam canım, canımın sağ olsun abi.
ayıp etti. Öyle söyleyeyim. Ustam hadi hayırlı işler. Kolay gelsin.
Abi o tarafta görüşürüz inşallah.
Allah var yukarıda.
Sıkıntı yok.
Aynen, Allah var yukarıda.
Abi sen bunu mümkünse şahsen yüzde yediden sonra kullan abi.
Aynen tamam.
Randıman daha saklı alırsın abi.
Sağ olasın, hadi hayırlı işler.
Ertuğrul. Şeyler abi.
Adam kaşla göz arasında gözümüzün önünde adamın saatini almış ya. Teh, adam bizle ilgileniyordu. Üzüldüm ya. Vallahi billahi üzüldüm ya. Vallahi gerçekten üzüldüm. Teh. Bu kadar da elden ayaktan insan düşmemeli ya. Selamünaleyküm.
Buyurun.
Ustam laptopa ses sistemin var mı? Laptop ses sistemi.
Sen beğeneceksin, ben vereceğim. Bak.
Var. Var mı? Laptop için laptop.
Şu küçük mü istiyorsun?
Tabii tabii. Küçük. Bilgisayara takmalık ve biraz sesini arttıracak. Şunlarki gibi yani. Şunlarki gibi bak. Şunlar gibi.
Olabilir.
Onlar laptopa takılıyor mu?
Tabii.
Kaç para diyorsun?
Bunlar arkadaşım, burası on beş lira. Öyle biliyorum.
on beş lira.
yetmiş lira.
Çalışıyor mu kesin? Çalışıyor mu?
Fakat deneriz ya. Deneriz.
Arttırmalı mı fiyat? Yok, arttırmasız bu.
Aklını sanmıyorum. Laptopu gezdirmeyeceksen iyi bir şey al.
Ya ofiste duruyor da. Aç bakalım.
On beş. Tamam.
Ne diyor? Reklam atladı abi. Sesini açsana, senin sesin kısık mı?
Açık. Ona uyum sağlamadı galiba.
Yok az, çok az geliyor.
Uyum sağlamadı. Erdinç.
Abi ses vermiyor.
Bunların A F C'si yok. Bunlar Walkman için.
He tamam. Ben laptop için arıyorum ya.
Hedef bir numara bu hafta durmayız.
Laptop için.
Bir numaraya ulaşana kadar.
Şunlar çalışıyor mu?
Çalışıyor ama ne bileyim bilmiyorum.
yirmi bir Pedro Capo. Buena Suerte.
Onları geliyorlar zaten.
Olur mu o laptopa? U S B'si var.
Olur.
Ne, nereye takacağız? Telefonu. Evet, avcılar bit pazarına gezerken karşımıza Paladayımız. Selamünaleyküm. Hayırlı işlerin olsun Paladayım.
Aleykümselam, hoş geldin. Allah razı olsun. Nasılsınız abi?
İyiyiz Allah'a şükür. Seni sormalı.
İyi abi, uğraşıyoruz. Biraz uyudum, kaldırdım.
Allah hayırlı pazarlar versin.
Sağ, sağ ol abi. Çay söyleyeyim, içer misin?
Uyu... Yok sağ ol. Uyurken yakaladım, uyandırdım.
E, aynen, iyi ettin, iyi ettin.
Hayırlı işlerin olsun inşallah.
Sağ, sağ ol abi.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Kolay gelsin. Biz gezmeye devam ediyoruz. Böyle Paladayı gördüm, uyuyordu. Kalk dedim ayağa. Uyuya durma. Balık ortası arıyorum. Balık ortası da bulduk mu tamamdır. Videolarımız devam ediyor. Evet, dayımla ses sistemi, laptopa ses sistemini için anlaştık. Sağ olsun on beş liraya verdi. Çalışıyor. Biraz ses az geliyor ama sağ olsun. Poşete koyalım dayı. Ses sistemimizi de bulduk. İnşallah utandırmaz bizi. İnşallah. Sen çekmeye devam edersen.
Poşeti var.
Ses sistemimiz de tamam. Bunu da aldık. Şimdi sıra oltada. Olta arıyoruz. Bulursak. Hadi hayırlı işler. Sağ olasın. Evet arkadaşlar. Avcılar Bit Pazarı'ndan yapmış olduğumuz alışverişte aldığımız ürünler bunlar. Fazla bir şeye bakmadık ama bana lazım olanlar powerbank, laptopuma ses sistemi, bir de şöyle plajda, işte gideceğimiz kampta plajda kullanabileceğimiz ya da normal seyahatlerde kullanabileceğimiz bir ufak bavul aldık. Bavulumuz beş T L. Powerbank'ımız çalışıyor. Şimdi göstereceğim size. Normalde on beş liraya anlaştık. Parayı verirken bozuk paralardan fazla çıktı cebimde. iki lira daha fazla at dedi. on yedi oldu. Şu şekilde. Buna kırk dedi.
Yok sesi az geliyor dedik, bilmem ne dedik. Ana yaşı babaanne hesabı yap, iyilik yap işte babacanlık dedik. on beş liraya bunu da aldık. Bu da çok güzel çalışıyor. Denedik, test ettik. Yani bu bit pazarından, Avcılar bit pazarından aldığımız ürünler bunlar. Biz ilk önce Esenyurt'taki bit pazarına gittik. Ama cumartesi günmüş oranın pazarı. Pazar günü olduğu için biz bilmiyorduk. Ee, videomda Paladayı'yı da çektim sizin için. Yine uyurken yakaladım. Uyandırdım bilerek mahsus. Şimdi powerbank'ı bir deneyelim. Şuradan. Evet. Powerbank'ımız yüzde on altı dolulukta. Yaklaş. Şu anda şarj etmeye başladı. Pili uzun basarsam feneri de varmış. Fenerini kapattık. Şu anda yüzde on altı ile gösteriyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Çalışıyor. Bir şarj edeceğim. Bakalım kaç defa şarj edecek. Bunun e, amperi on bin dört yüz amper. Yanılmıyorsam üç defa falan yapar. Şurada dursun. Evet. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarıma yorum yapmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayınız. İyi akşamlar efendim.